Bitcoin'den bahsedeceğiz.
Bitcoin bir rekor daha kırdı.
Trump'ın gümrük vergileri.
Bitcoin'e para yatıranlar kazandı.
Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bscscan nedir, ne işe yarar ve detaylı kullanım hakkında bir rehber hazırlamak istedik ve sizlerleyiz. Şimdi arkadaşlar, bscscan nedir? bscscan için şöyle düşünelim. Daha önce anlattığımız videolarda olduğu gibi kripto bir merkeziyetsiz transfer aracı gibi düşünebilirsiniz. Yani siz şöyle reel hayatta olan, örnek veriyorum FAST, F, ETF, yani EFT kısımlarında para transferi yapıyorsunuz ve bunlarda sizin adınız, soyadınız, adresiniz, TC kimliğiniz gibi birçok bilgi yer alıyor. Fakat dedik ki biz kriptoda bunlar olmadan işlem yapabiliyorsunuz. Bir para transferi, bir harcama, bir alışveriş yapabiliyorsunuz. Fakat bunun içinde bir defter var. Yani herkesin, her cüzdanın, her kullanıcının yaptığı işlemleri, her işlemi not alan bir defter var. Bu deftere bscscan diyoruz. Bu bscscan sadece BSC ağında olan işlemleri not alıyor. Etherscan da var. Bu da Ethereum ağında olan işlemleri anlatıyor. Aslında tüm scanlar, tüm defterlerde mantık aynıdır. Zaten fark ettiyseniz web sitelerin arayüzü de aynıdır ki başka defterlerin arayüzleri farklı olsa bile işlemler, yani arayüz, amaç yine aynıdır. Biz burada yapılan işlemlere transaction diyoruz. Diğer adı ise TXH. Yani gördüğünüz gibi TXH'ı yaz diyor. Domain name diyor. Domain name, siz kendi cüzdanınıza bir isim verebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Space ID projesi web sitesinden bir isim de alabiliyorsunuz gibi gibi. Şimdi arkadaşlar, bscscan web sitesine girdiğimiz zaman benim diğer hiçbir tarafla işim yok. Çünkü ben genelde arama kutusunu kullanıyorum. Örnek için Sky projesinin kontrat adresini aldım. Bunun üzerinden gidelim. Şimdi <clears throat> Sky projesini detaylı olarak inceleyeceğiz. Ben bu projenin kontrat adresine baktığım zaman, yani bana verilen sözleşme adresinden BSC Scan'a yapıştırdığım zaman önüme böyle bir sayfa çıkıyor. Şimdi bu sayfa nedir arkadaşlar? Şimdi ben buraya tıkladığım zaman, bunu yeni sekmede açayım. Buraya tıkladığım zaman önüme böyle bir ekran açılacak. Tabi sayfanın yüklenmesini bekliyoruz.
Aynen böyle bir sayfa açıldı. Bu sayfaya birazdan geleceğim. Şimdi biz burayı anlatalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Contract Creator, yani bu coin'i oluşturan cüzdan hakkında bilgi. Ne zaman oluşturmuş? 24 gün önce. Buna hızlıca tıklayalım. Tabi bazı cüzdan adreslerinde işlem oluyor. Bazen temiz cüzdanlar, sıfır cüzdanlar oluyor gibi gibi. Aynen fark ettiyseniz bu cüzdan sıfırdan oluşturulmuş. Son işlem 24 gün önce, yani token'ımızın oluşturulduğu gün olan bir şey. Gördüyseniz kontratı oluşturmuş ve proje basılmış. İşte bu adam bu kontratı basarken de bir transaction, bir işlem yapmış oluyor. Ve bu işlem için gerekli ücreti Binance'dan çektiğini görüyoruz. Daha sonra bu ücretleri nereye çekmiş, ne yapmış gibi gibi bakabiliyorsunuz. Token transferlerine detaylı olarak bakabiliyorsunuz. Kime ne kadar göndermiş ki az önce bahsettiğim domain, yani Space ID üzerinden kendi cüzdanınıza bir isim alabiliyorsunuz. Bunu farklı bir videonun konusu, ona detaylı girmeyeceğim. Yani demek istediğim, bu Etherscan'ı da kapatalım. Buradan token'ı oluşturan kişiye detaylı olarak bakabiliyorsunuz. Burası en önemli kısım. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu token'ı kim nereye göndermiş, kim getirmiş, bu transferlere de token sayfasından bakabiliyorsunuz. En önemli kısım kontrat arkadaşlar. Bir proje güvenli mi, değil mi, bu projede sıkıntı var mı gibi gibi her şeyin yer aldığı sözleşmeler burada. Bunlar projenin kontrat adresi arkadaşlar. Burada projeyle ilgili her şey var. Azıcık öğrendiğiniz zaman bunları da detaylı olarak okuyabiliyorsunuz ki çok zor değil. Bunun da inceleme videosunu detaylı olarak size anlatacağım. Şu an bu videonun konusu değil. Burası da tamam. Şimdi girelim Sky projesinin detayına. Tıkladım. Bunu da kapatıyorum. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar bu projenin toplam arzı burada yer alıyor. Kaç adet arzı var? 1 milyar arzı var. Toplam 52.249 holder'ı var. Bu da okey. Örnek veriyorum, yapılan al-sat işlemleri, transferler, tüm detaylar burada yer alıyor. Ki 4 saniye önce, ki bak 4 saniye önce Binance yazıyor. Buraya dikkat edin. Sayfaya yenileyelim. Yeni işlem olmuş mu? Tabii projenin aktifliğine göre değişir bu işlem sayısı da. Aynen aynı. Herhangi bir işlem olmamış 4 saniyede.
Burası aynı. Burada hem işlemler hem transferler hem al satlar detaylı olarak yazıyor defterde. Yani burası bizim defterimiz. Tüm işlem kaydı bu token özelinde yapılan tüm işlemlerin defteri. Öyle düşünelim. Holder'a girelim arkadaşlar. Şimdi Holder'a girdiğimiz zaman burada PancakeSwap likiditesi gözüküyor. PancakeSwap bildiğiniz gibi bir DEX borsası. Proje MXC Gate.io'da da listi gördüğünüz gibi listeli ve burada da belli bir miktar var. Burada da ayrı bir miktar var. Burada yani cüzdan dağılımını burada detaylı olarak görebiliyorsunuz. Huobi'de var, işte MXC'de var ki belki daha fazla borsalarda da vardır. Onu bilemiyoruz. Yani genel olarak projenin holder dağılımı burada. Şimdi ben geldim. Tamam arkadaş şey diyeceksiniz. Tamam, ben bu holder'ları gördüm de bu holder'lara ne yapacağım? Haklısınız. Peki girelim en baştaki cüzdana. Belki bir işlem yoktur. O ayrı bir konu. Şimdi ne yaptık? Bu cüzdan adresinin bu coin'deki işlemlerine girdik. Görüyorsunuz işlemler. Ha, belki bu bir token cüzdanıdır. Yani DEX veya CEX cüzdanıdır. Onun için rastgele bir cüzdana girmek istiyorum. Buraya girdim arkadaşlar. Rastgele bir cüzdana girdim. Bu cüzdana girdiğim zaman arkadaşlar 10 saat önce nereden arkadaşlar? Bu cüzdandan bu cüzdana 1 milyon adet transfer etmiş. Bunun TXH'ı yani transaction'ı burada yer alıyor. Yaptığı işlemin adı burada yer alıyor. Transfer. Swap işlemleri burada yer alıyor. Bu ise büyük ihtimal bu da bir transfer. Yani mantığı bu şekilde. Peki ne yapacaksınız? Transaction'a, yani siz bu işlemi gördünüz de bu işlem benim işim ne işime yarayacak? Buraya girdim arkadaşlar. Transaction'a. Şimdi transaction'a girdiğim zaman bu adam tam olarak saat, dakika, saniye olarak ne zaman bu işlemi yapmış? İşlem başarılı mı, başarısız mı? Hangi cüzdandan hangi cüzdana göndermiş? Bunları detaylı olarak inceleyebiliyorsunuz. Ha, diyeceksiniz ki bunlar benim ne işime yarıyor? Şimdi bu büyük bir proje. 50 bin tane holders'ın olduğu bir proje. Siz şöyle düşünün. 100-200 tane holders'ın olduğu bir projede siz yatırım yaptıysanız ve holder olarak bekliyorsanız, yani daha küçük bir projede siz şöyle düşünebilirsiniz. Ekip satış yapıyor mu? Ekibin cüzdanlarını tespit etme. Yani aslında bir nevi kendinizi dedektif yerine koyup bir araştırma içerisinde bulunduğunuz bir platform yerine de dönüşebiliyor.
Ne yapmıştık arkadaşlar? 44. sıradaki cüzdana gitmiştik. Az önce size anlattığımı gördünüz. 44'e geldim. Tekrar ne için geldim? <clears throat> Transaction'a baktık az önce, doğru mu? Evet. Şimdi ben bu cüzdanın kendisine bakmak istiyorum. Hani bu adam elinde başka ne var? Baktığım zaman bu adam 17.000 yani 18.000 dolarlık token tutuyor. Ne tutuyor? Binance Peg yazıyor. Yani bu stabil coin USDT. Bu adam başka coinlerde işlem yapıyor mu? Bunlar bu cüzdan sahibinin yaptığı transaction işlem. Transferler falan filan ki bunlar detaylı. Bunlar biraz zor oluyor buradan bulmak. Burada direkt bu adamın yaptığı işte yatırımlar, işlemler gibi gibi. Bak gördüğünüz gibi burada WIF coin de var. Başka hangi coin var bakalım. Detaylı da bakabiliriz. Burada <clears throat> Layer projesi de vardı gördüğünüz gibi. Yani burada bu adamın yaptığı diğer yatırımları da görebiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Şimdi siz bir tane güzel cüzdan buldunuz. Hani adam, yani cüzdan sahibi sürekli para kazanıyor. Sürekli yaptığı işlemlerden iyi kazanıyor. Siz bu cüzdan takibini yaparak, balina takibi yaparak bunlara da yatırım yapabilirsiniz. Yani bunları izleyip bu adamların yatırım yaptığı projelere de siz de yatırım yapabilirsiniz. Çünkü bu işi yapan çok ama çok fazla sayıda yatırımcı da mevcut. Genel olarak BscScan bu şekildeydi arkadaşlar. Burada daha detaylı olan kontrat okuma kısmını da ilerleyen günlerde yepyeni ve ayrı bir videoda sizlere anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bitcoin'den bahsedeceğiz.
Bitcoin bir rekor daha kırdı.
Trump'ın gümrük vergileri.
Bitcoin'e para yatıranlar kazandı.